Arkadaşlar şu yemekteki güzelliğe bakın. Bu yemek on kişilik. Toplam maliyeti lokantadaki bir porsiyon yemek parası bile değil. Arkadaşlar kimse yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef'i izlesin. bin kişilik, iki bin kişilik yemek yapabilirler. Her türlü yemeği yapabilirler. Hem malzeme tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. İster davet yemeği olarak yapın. İsterseniz evde çocuklarınıza yapın. Önce soğanları doğrayarak başlayalım. Soğanları fazla ince doğramıyoruz. Soğanlarımız hazır. Bu yemeğin daha lezzetli olabilmesi için sadece bu yemekte bir aşama fazladan kullanacağım. Ee, soğanların fırına girdiği zaman çiğ kokusu çok rahatsız ediyor. Ocağımızı yaktık. İçine bir fincan bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Şöyle hafiften bir karıştırdık. Kapağı kapatıyoruz. Ocağımızı orta ateşe alıyoruz. Ara ara bunu karıştıracağız. Soğanları tam karamelize yapmayacağız. Ee, bu burada pişerken biz diğer malzemeyi hazırlayacağız. Patatesleri hesaplarken de iki kişiye bir tane olarak hesaplayın. Patatesin kalınlığını da göstereyim. İsterseniz bıçakla normalde doğrayabilirsiniz. Ben sadece tepside şekli güzel olsun diye aparatla yapıyorum. Patatesleri doğradık, hazırladık. Ee, soğanlarımız da ocakta pişiyor. Sıra geldi sosuna. Bir fincan sıvı yağ. Yemeğin miktarı fazla olduğu için sosu biraz fazla yapacağım. Bir tatlı kaşığı pul biber. Tepeleme bir tatlı kaşığı tuz. Bir çay kaşığı kimyon. Silme bir tatlı kaşığı karabiber. Tepeleme bir çay kaşığı kırmızı toz biber. Tepeleme bir tatlı kaşığı domates salçası. Severseniz biber salçasıyla karışık da yapabilirsiniz. dört diş dövülmüş sarımsak var arkadaşlar burada. Hemen şöyle göstereyim. Bir fincan yoğurt suyu. Elimde yoğurt suyu yoktu. Ne yaptım? Yoğurdu sulandırdım. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Sosun çoğalması için bir fincan da normal su katıyorum. Bunu iyice birbirine alıştırana kadar çırpacağız. Sos da hazır. Önce patateslerin hepsini bir sos atıyoruz. Patatesleri hafiften bir sos değilse yeterli. Ee, kalan sosu tavukta kullanacağız. Bagetleri atıyoruz. Bagetleri hesaplarken de kişi başı üç tane olarak hesaplayın. Arkadaşlar ev kalabalık olduğu için ben bageti biraz fazla yapıyorum. E siz kişi sayısına göre yapabilirsiniz evinizde.
Sosu da bagetlerin her tarafına değdirdik. Şimdi sıra geldi soğana. Arada bir karıştırdım. Hemen şöyle bir tekrar bir daha karıştırayım. Soğanlarımız iyice yumuşamış. Yüzleri de kızarmaya başlamış. E, bundaki çiğ kokusunu alacağız. Çiğ kokusunu almadan yapmayacağız. Hemen buna bir yarım tatlı kaşığı tuz atıyorum. Ocağın altını en yüksek dereceye getiriyorum. Kapağı kapatıyorum. Kapatmadan şunu söyleyeyim. Soğanlar da hafiften bir yanık kokusu olsun ki yemeğimiz lezzetli olsun. Yüksek ateşte bir dakikada bir karıştıracağız. Buna iki misli lezzet katması için bir tatlı kaşığı domates salçası atıyorum. Salçayı da soğanların her tarafına bir değdiriyorum. Bunda yanık soğan kokusu, salçanın lezzeti hepsi bir araya gelecek. Kapağı tekrar kapatıyorum. Yüksek ateşte saate bakıyorum, kontrol ediyorum. iki dakika arkadaşlar. Salçayı, soğanları bir yakacağız. Tam iki dakika geçti. Soğanımız da hazır. İçine şöyle bir fincan bir su döküyorum. Ocağımız hala yüksek ateşte. Bir kere karıştırıyorum. Salçanın lezzeti daha güzel çıksın diye. Bir fincan suyu döktüğüm gibi içinde kayboldu. Soğanların altını kapattım. Şimdi sıra geldi asıl yemeği yapmaya. Tepsinin içine soğanları döktüm. Hemen şöyle bir kenarlara doğru yayıyorum. Patatesleri bir dizelim. Misafir sayınız azsa tepsinizi ufak tepsi kullanabilirsiniz. Ölçüleri yarı yarıya düşürebilirsiniz. Sıra geldi bagetleri dizmeye.
Artan sosla şöyle elimle karıştırıyorum. Tam ortasından döküyorum. Şimdi bunu önceden ısıtılmış iki yüz derece fırına atıyorum. Tavukları önceden ısıtılmış iki yüz derece fırına attım. Fırının orta bölümüne attım. Ortalama pişme süresi arkadaşlar altmış dakika. Arkadaşlar tam bir saat oldu. Fırının kapağını açıyoruz. Şöyle yemekteki güzelliğe bakın. Arkadaşlar şu gördüğünüz arkadaşlar şu gördüğünüz yemeğin tamamı üç yüz elli T L'ye mal oldu. Size bir porsiyon yemek yerine on porsiyon tam bir davet yemeği yaptım. Tavuğun pişmesiyle ilgili en ufak bir şüpheniz olmasın. Şu kemiği görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kemik çıktıysa tavuk pişmiş demektir. Bir tane de şöyle yemeğin nasıl piştiğini gösterelim. Şöyle bakın arkadaşlar. Tavuk nasıl dağılıyor. Kemiğinden kendiliğinden çıkıyor. Şu yemekteki güzelliğe bakın. Kendi sosu, kendi öz suyu. Yemek ne diyor? Ye beni, ye beni diyor. Sayfamda iki bin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Yemeği gördünüz arkadaşlar, söylediğim kadar oldu. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.